Bana bak Gökbey. Kayra'ya selam mı söylüyorsun? Kayra bak Gökbey sana selam söylüyor. Ayrıca tüm canlı yayına katılanlara Gökbey selam söylüyor arkadaşlar. Öyle boynum döndü be. Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Begovilimiz de açmış arkadaşlar. Arkadaşlar 3-4 gündür bu kuşlar kapalı. Bu yavruları zaten daha önce de çektim bir önceki videoda. Bu gökle, şu gökle, şu şekeri hariç diğer bütün yavrular sahiplendirilecek. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ön perçemler, düzler. Gökbey vallahi 120 ile geçti üstümden arkadaşlar. Şöyle size güzel bir çiçek, bir ağacı göstereyim size arkadaşlar. Ne yapayım? Kuş gelene kadar. Gülümüz orada yedi veren gülü. Bakın uçuyor Gökbey abi. Eriğimiz orada. Üstü maşallah erik dolu. Ayva verir mi bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da budadım ben geçen sene. Ay bu limon kurtarmış ya. Bu limonu dışarıdan ön taraftan söktüm buraya getirdim. İyi çiçek vermeye başlamış. Bunu sulamak lazım. Gülümüz böyle. Diğer limonumuz bu. Bu geçen sene maşallah bayağı limon verdi. Bakalım bu sene verecek mi? Çılgın tayfa burada. Gökbey havada. İşte böyle arkadaşlar. Bizim işimiz bu. Ha şimdi ben bir açsam kapıyı var ya arkadaşlar, bir tane kalmaz ha. İçeride bakın. Fırlamak çıkmak istiyor o bak. O çıkıyor da çıkarmayacağım onu. Onu çıkarmayacağım. Onun yerine Alparslan abiyi şey yapalım. Alparslan da bir selam söylesin herkese. Bu akşam 22'deki ve dün akşam ve her akşam yayınımıza katılan, canlı yayınımıza katılan herkese selam söylüyor mu? Alparslan. Alparslan. Duymuyor musun beni? Bakın Alparslan şimdi kendi kalkacak arkadaşlar. Ben ellemeyeceğim onu. Bakacak pabuç pahalı. Ben uçacağım diyecek. Bakın.
Aferin oğluma. Açıldı bu da arkadaşlar. Bu da açıldı maşallah. Bak Gökbey'i de yakaladı. Arkadaşlar içerikler mesaj yazmış bir kardeşim, sağ olsun, teşekkür ederim de. İçerikler diyor hep hemen hemen aynı. Biz burada başka içerik çekemeyiz ki arkadaşlar. Teke uçum zamanı geldi mi veya yavruları uçurmaya başladıktan sonra teke uçum geldi mi teke uçurmaya başlayacağız. Ama şimdi bunlar yatan kuşlar. Bunlara mecburen şey veriyoruz arkadaşlar. Ne onun adı? Antrenman veriyoruz şu anda. Biz burada farklı şey çekemeyiz ki. İçerik olarak yani. Yalnız hava çok sıcak İzmir'de arkadaşlar. Yaz geldi. Harbiden yaz geldi İzmir'e yani. Şu an vallahi 30 derece vardır. Gez. Bu Bulut'un annesi arkadaşlar. Kör dişi benim bu. Bunun bir gözü görmüyor arkadaşlar. Yan tarafa düşmüştü o sık takladayken bugün buradan bahçeden. Köpekler onu bir hırpaladı. Aldım zor ellerinden. Ama bir gözünü kaybetti ama olsun. Yavru yumurtada sıkıntısı yok. Arkadaşlar her akşam saat 10'da canlı yayınım var. Herkesi beklerim yani. Kuş ihalesi değil ama kuş sohbetleri de oluyor arkadaşlar. Güzel kuşçu kardeşlerimiz geliyor. Onlarla da sohbet ediyoruz yani. Saat 1'e 2'ye kadar. İşi olmayan buyursun gelsin. Her akşam saat 10'da. Ya işte bizde de hata var. Şimdi uçuruyoruz, uçuruyoruz, uçuruyoruz. Sonra bir 4-5 gün İzmir'de işimiz oluyor. Kuşlar kapalı kalıyor. Haydi tekrar başa dönüyoruz. Oyun kuşu her gün uçacak. Aynı saatte uçacak. Aynı saatte yemini suyunu yiyecek. Yemini suyunu içecek. Dinlenecek.
Gel bakayım kızım buraya. Gel bakayım sen. Bakayım sen düzeldin mi? Arkadaşlar perçemi görüyor musunuz? Mühür mühür. Hadi kızım bakayım düzeldin mi sen? Yumurtlamış bu arkadaşlar. Yumurta felci gibi bir şey olmuş. Biraz kanatların sesi gitmiş ama düzelir o ya. O kalkmayan kuş diye çıkardım onu arkadaşlar. Şimdi bize kalkmayacak kuş lazım. Baba beyaz. Allah kalkmayan kuş dedik, baba beyaza bakın. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Çıkma sen in aşağıya. Duman yumurtladım ben. Ulan ne çabuk yumurtlamış bu duman yine ya. Maşallah la kuvvete illa billah. Yoksa göremiyorum arkadaşlar. Bunların biri çıktı mı hepsi çıkar şimdi. Kanatsızlar. Hay maşallah. Kanatsızları çıkarayım da. Nerede benim o beyaz dişi vardı bir tane. Yumurtada yatıyor galiba. Erkek. Bakın üçledik o kuşları ya. O bebe beyaz uçmaz dedim, gitti yine oraya kondu. İnse bari. İnmezse kalır karanlığa. Uçmaz diye onu bıraktım, o da kalktı. Aferin baba beyaz. Erkek de geldi. İn aşağıya. Gökbey nerede? Gökbey.
Ya Gökbey kayıp. Gitti bir yere attı galiba yine bu Gökbey ya. Öyle bir hata yaptıysa zaten Gökbey'i makaslayacağım en sonunda ya. Yuvanın en üstünde olmasa hep kayboldu. Çok şey var arkadaşlar. Bizim burada da şimdi bu kırlangıç mı diyorlar, ne diyorlar? Kırlangıçlar çok sıkıntı ya. Gökbey yok. İndin mi lan bir yerlere? Görünmüyor ki artık çatılarda şimdi bu şeyler oldu. Yok ama Gökbey kayıp arkadaşlar. İnse ya buraya gelecek inecek ya karşıya bir yere inecek. Ya bir şey aldı Gökbey'i. Çünkü beyaz tek kaldı havada. Ya da bir yere attı. Lan kuş geldi be. Kuş geldi, biz buraya bakıyoruz. Gel buraya be. Bu da babam abi. Yalnız Gökbey yok arkadaşlar. Konsa da şimdiye kadar bir yere gelirdi o. Yani bir şey kovaladı. Ya da attı çünkü bir yerde bu kadar duracak bir kuş değil ama. Arkadaşlar lütfen abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Alparslan uçuyor. Gökbey yok. Vallahi Gökbey yok. Alparslan burada. Ha geldi. O mu? Başka bir kuş mu? Ha ha. Evet. Ha geldi arkadaşlar. Ya bir şey kovaladı bu Gökbey'i, yoksa konduğu yerde bile durmaz bu. Bakın geliyor. Bunu bir şey kovaladı. Büyük bir ihtimal.
Ya kümeste tutuyorum arkadaşlar, kümeste. Kurşun gibi kanatları maşallah dişinin. Bunlar da çıkayım diye uğraşıyor. Şimdi yere inemez dişi. Ay maşallah Alparslan'a vallahi. 4-5 tane vurdu gidiyor arkadaşlar. Tam bir bunu şey yapsak antrenmanı da, bu da çok güzel zevk veren bir kuş da. Ya durun Allah rızası için durun ya. Durun ya, niye böyle? Sen ne arıyorsun burada? Çık şuradan ya. Şapşık Gökbey yine yok. Yok abi yok. Bu kuş ya bir yere atıyor, geri geliyor. Ya da uçuyor öbür taraflarda, ben görmüyorum. Alparslan uçuyor havada. Kırlangıç da dolu havada. Bakın görüyor musunuz? Kırlangıçları görüyor musunuz arkadaşlar? Kırlangıç bitiyor, martı başlıyor. Şahin bitiyor, takkalı kuşları başlıyor. Bilmiyorum ama burası şey. Ne onun adı? Herhalde geçiş noktası göçmen kuşlarının. 3 yaşında bu Alparslan işte arkadaşlar. 3 yaşındaki kuşa antrenman veriyoruz. Bak, bakın. Bakın orada patladı. Bakın, bakın, bakın. Yoruldu.
Öbür şopar yok ya. Gökbey şoparı yok piyasada. Dün gece bile saat 11'e kadar arkadaşlar eşyaları taşıdılar bizim arkadaşlar. Canlı yayın yaptık. Gördünüz canlı yayında. Hiç durmuyoruz yani. Gece gündüz devam. Şimdi güzel buraya bir büyük bir çiftane yapacağım. Yavruları ayıracağım oraya arkadaşlar. Ya da buradaki ekeleri o çifthaneye atacağım. Yavruları uçum kümesinde kalacak yavrular. Hadi be koçum. Yap bir iki sefer daha açayım şunları. Yine geç kaldım arkadaşlar. Hava kararacak diye şey yapıyorum. Yoksa bakın güneş güneş battı yani. Güneş falan kalmadı havada. Gökbey attı bir yere arkadaşlar. Emin olun. Ya ben ondan koyu renk kuş sevmiyorum arkadaşlar ya. İnanın ya. Şu beyazların dışında kuş uçurmak istemiyorum. Gökbey hadi. Seviyorum Gökbey'i. Aferin oğlum sana. Aferin sana oğlum. Biraz daha, biraz daha zaman. Ya bu da atıyor. Yani bu ne ona da Alparslan da atıyor sağa sola da en azından geliyor bizim burada bir yere atıyor. Gidip sağa sola uzağa atmıyor. Bu yok bakın şimdi yine piyasada yok bakın. Gökbey yok piyasada. Yükselmiş Alparslan. Oyun kuşu sabır işi arkadaşlar, sabır. Sabreden derviş muradına ermiş. Sabretmezseniz kümesinizdeki şampiyonları kaybedersiniz. Benden söylemesi. Alparslan gidiyor geliyor işte daha. Formunu bulamadı ki bu kuş ya.
Yoksa o 5-6 metreye çöküyor arkadaşlar. En kötü. Aferin oğlum. Geldi bakın üçkağıtçı geldi, üçkağıtçı. İn aşağı. İn aşağı konmuşum bir yerlere yine. Gel buraya. Aşağılık herif seni. Karnın tok diye ondan yapıyorum böyle. Gökbey efendi. Biliyorum arkadaşlar ya. İnemedi buraya yine. Ya buraya Gökbey. İn aşağı. İn bakayım aşağı. Bir de oraya kon bak ne yapacağım ben seni. Hadi in aşağı. Bakın arkadaşlar nasıl sözümü dinledi gördünüz mü? Nasıl sözümü dinledi? Öbür beyaz nereye gitti ya? Sözümü dinledi ama üçkağıtçı Gökbey. Yükselmiş bakın şey. Alparslan yükselmiş. Üçkağıtçı Gökbey seni. İki beyaz olmuşlar bakın. O gelir ama iner ya bakın. Hop. Hadi buraya kızım. Hadi oğlum. Bir yere gitmez o da. Seni üçkağıtçı seni. Sağa sola kondun değil mi? Ha? Ha? Sağa sola kondun değil mi? Kaç şuradan be. Kaç. Kaç şuradan. Keçi baş seni. Bir de sözümü dinler gibi hemen atlıyorsun aşağıya. Aferin Alparslan'ıma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Haydi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar bu benim suçum. Bunlara yem eğitimi vermek lazım. Yem eğitimi. Ya bir tane de burada var. Bak bak bak. Bir üçkağıtçı da burada varmış. Pergüle.
Şunları açıyorum arkadaşlar. Hava kararıyor. Bir 5 dakika hava alsınlar. 5 dakika hava alsınlar. Aferin sana be. Dişi o dişi. Arkadaşlar bunlardan da sahiplenmek isteyen olursa bu gruptan da ekelerden de sahiplendiririm. Yavru yumurta garanti. Gel buraya be. Aferin sana. Bir tane vurdun ama in aşağıya. Yine indi vallahi, konamadı. Dişi mi o? Beyaz boncuklu dişi mi o? Konmaya yeltelendi ama konamadı. Ağzı da açık görüyorsunuz arkadaşlar. Erkek mi? Dişi mi? Erkekmiş o. Size arkadaşlar yavruları göstereyim diyeceğim ama hava karanlık. Bakın bakın burada neler var. Şekerler geliyor arkadaşlar bakın. Gagaları görüyor musunuz? Gökbey'in yavrusu bunlar arkadaşlar. Gökbey'in. Gökbey'in bebişleri. Maşallah hep aynı ayar büyütüyorlar yavrular arkadaşlar. Bu Gökbey ve dişisi. Burada var iki tane görünmez karanlık. Bu yavruma da bir maşallah derseniz sevinirim arkadaşlar. Perçemli. Hava kararıyor hava. Allah. Bunun altı şimdi kuş doludur kesin. Çünkü diyorum kuşların yarısı nerede? Burada. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.